Cihan'ın kalbi karışıyor. Dizi içindeki aşk üçgeni. UzakŞehir dizisinin son bölümleri resmen duygusal savaş alanına dönüştü. Cihan bir yandan geçmişin izlerini taşıyan eşi Mine'ye, diğer yandan ise gizemli ve etkileyici Alya'ya karşı bastıramadığı hisleriyle iki arada bir derede. Özellikle on ikinci ve on üçüncü bölümlerde Mine ile yaşadığı yüzleşme sahnesi izleyenleri derinden etkiledi. Cihan'ın gözyaşları içinde "Beni bu hale sen getirdin" çıkışı geçmişte yaşanmış travmaları gün yüzüne çıkardı. Fakat bir yandan da Alya'ya karşı bir çekim var. Alya ile sahneleri daha sakin, daha merak uyandırıcı ve zaman zaman da romantik bir havada ilerliyor. Dizi adeta kalbin mi yoksa mantığın mı sorusunu seyirciye soruyor. Geçmiş bölümler. Cihan ve Mine'nin fırtınalı geçmişi. İlk bölümlerden bu yana Cihan ve Mine arasında kopan fırtına sadece ilişkilerinin değil, karakter gelişimlerinin de temelini oluşturdu. Mine'nin kontrolcü tavırları Cihan'ın özgür ruhuyla çatışıyor. Birçok izleyici Mine'nin zehirli sevgi ile Cihan'ı manipüle ettiğini düşünüyor. Ancak dokuzuncu bölümde Mine'nin çocukları için yaptığı fedakarlıklar seyircinin kalbini yumuşattı. Belki de kötü biri değil, sadece çaresiz bir anne. Yorumları YouTube ve Twitter'da sık sık görüldü. Kamera arkası dedikoduları, SinemÜnsal ve Cihan'ın oyuncusu yakınlaşıyor mu? Dizinin kamera arkasında ise işler daha da ilginç. Kulislerde dolaşan dedikodulara göre Mine karakterine hayat veren SinemÜnsal ile Cihan karakterini oynayan partneri arasında profesyonel sınırları zorlayan bir yakınlaşma olduğu iddia ediliyor. İddiaya göre ikili sette çekim aralarında sürekli bir arada yemek molalarını birlikte geçiriyorlar. Hatta sahne dışındaki doğaçlama provalar sırasında birbirlerine olan kimya çok konuşuluyor. Geçtiğimiz hafta sosyal medyada bir alışveriş merkezinde yan yana görüntülendikleri iddiası da bu söylentileri alevlendirdi. Her ne kadar her iki oyuncudan da bu konuda resmi bir açıklama gelmemiş olsa da hayranlar bu ihtimali fazlasıyla konuşuyor. SinemÜnsal daha önce verdiği bir röportajda "Sette iyi anlaşmak işin doğasında var ama profesyonelliği elden bırakmam" demişti. Ancak bu sözler söylentileri kesmeye yetmedi. SinemÜnsal ve Cihan'ın gerçek hayat aşkı mı başlıyor? UzakŞehir dizisinde canlandırdıkları Mine ve Cihan karakterleriyle dikkat çeken ikili, set dışındaki yakınlıklarıyla da son dönemin en çok konuşulan ismi oldu. Sadece senaryoda değil, gerçek hayatta da kalp karışıklığı yaşandığı iddiaları gündemi sarstı. Set arkası, yakınlaşma, birlikte kahve, uzun sohbetler, göz teması.
Setten sızan bilgiler iddiaları doğrular nitelikte. SinemÜnsal ve partneri çekim aralarında diğer oyuncularla değil sadece birbirleriyle vakit geçiriyorlar. Öğle yemeklerini birlikte yedikleri, karavanlarında sık sık baş başa kaldıkları ve sahnelerden sonra uzun uzun fısıldaşarak prova yaptıkları belirtiliyor. Bir yapım asistanı. Ne zaman bakarsanız birlikte oturuyorlar. Rol bittiğinde de göz göze bakıp kahkahalar atıyorlar. Bu bir enerji meselesi, normal arkadaşlık gibi değil. A V M görüntüsü ve yakın kaynaklar. Geçtiğimiz hafta İstanbul Zorlu A V M'de iki kişinin kahve içerken görüntülendiği bir fotoğraf sosyal medyaya düştü. Yüzler net belli olmasa da kıyafetlerin aynı günkü set kombiniyle birebir uyuşması dikkat çekti. İkilinin yakın çevresinden biri şu açıklamayı yaptı. Sinem, bu diziyle birlikte çok daha olgunlaştı. Partneriyle de sadece kamera önünde değil, özel olarak da çok iyi anlaşıyorlar. Birlikte bir enerjileri var ve bu arkadaşlıktan öteye geçiyor gibi. Aynı otelde kaldıkları iddiası. Bazı sosyal medya kullanıcıları dizinin çekildiği şehirde oyuncuların kaldığı otelle ilgili ilginç bir detay paylaştı. SinemÜnsal ve Cihan karakterini canlandıran oyuncunun aynı otelde kaldıkları, hatta gece geç saatlere kadar lobide sohbet ettikleri öne sürüldü. İzleyicilerin yorumları çarpıcı. Eğer bu ikili gerçekten birlikteyse setin enerjisi bambaşka olur. Sahnelerdeki tutku gerçek olabilir mi? Sinem'in gözleri o sahnelerde gerçekten parlıyor. SinemÜnsal sessizliğini koruyor. Tüm bu söylentilere rağmen SinemÜnsal cephesi sessiz. Ne bir açıklama, ne bir yalanlama. Ama bu sessizlik bile dedikodu kazanını kaynatıyor. Bazı hayranlar P R çalışması olabilir derken magazin çevreleri bu suskunluk ilişkinin varlığını gösteriyor olabilir yorumunu yapıyor. SinemÜnsal ve partneri arasında ekrandan taşan bir uyum var. Bu uyumun artık gerçek bir aşka dönüştüğü yönünde ciddi iddialar mevcut. Beraber kahve molaları, sahne dışındaki uzun göz temasları ve sosyal medya dedikoduları hepsi birer parça ve tablo netleşiyor. Cihan ve Mine dizide bir çift olabilir. Ama Sinem ve partneri gerçek hayatta da yavaş yavaş çift olma yolunda olabilir mi? Gerçek hayat aşkı mı başlıyor? SinemÜnsal ile Cihan'ın kamera arkası. Sır gibi yakınlığı. UzakŞehir dizisinin yıldızları Mine ve Cihan ekran başında aşk yaşıyor olabilir. Ama asıl bomba bu aşkın artık gerçek hayata da taşmış olması.
Dizi setinde başlayan bakışmalar, fısıltılar, özel prova anları şimdi kulislerde bunlar gerçekten birlikte mi sorusunu gündeme taşıdı. İddialara göre Sinem Ünsal ve partneri artık sadece karakter olarak değil, kalp olarak da birbirlerine yakın. Set kaynakları konuştu. Bu ikili sadece sahnede değil, kamera dışında da yapışık gibiler. Molalarda hep yan yana, çekim arası kulise bile birlikte giriyorlar. Bir bakışları var. Bu sahne prova değil, aşk dedirtiyor insana. Sosyal medyada şok iddia. Aynı otelde, aynı katta kalıyorlar. Geçen haftaki A V M fotoğrafı hala çok konuşulurken bu hafta bomba başka bir yerden patladı. İkili, çekimlerin yapıldığı şehirde aynı otelin aynı katında kalıyor. Hatta lobide gece geç saatlere kadar oturup baş başa sohbet ettikleri söyleniyor. Kuliste herkes aynı şeyi soruyor. Bu aşk sadece senaryo mu yoksa gerçekten aralarında bir şey mi var? Yapım ekibinden biri şu cümleyi kurmuş. Sahnede oynadıkları aşk değil, yaşadıkları şeyin yansıması. Kameralar kapandığında da o göz teması devam ediyor. Bu artık sadece rol değil. Kahve, fısıltı, gülüşmeler. Set dışındaki görüntülerde ikili bazen kahve içerken, bazen ise bir sahneyi tekrar tekrar prova ederken görülüyor. Ama bu provalar o kadar içten, o kadar samimi ki hayranlar bile artık şüpheye düştü. Yok artık, bu kadar gerçek oynanmaz, bu aşk yaşanıyor. Sessizlik itiraf mı? Sinem Ünsal ve partneri bu dedikodular hakkında tek bir açıklama yapmadı. Ama magazin dünyasında bu tarz sessizlikler genelde onay olarak algılanır. Çünkü aşk saklanmaz, sadece gözlerde kendini belli eder. Bu gözlerde yazılmış bir aşk hikayesi olabilir mi?